Güzel anneciğim, yarın namazlarımı kıldıktan sonra senin ev işlerini bitirmen ve hep sonsuza kadar birlikte olmak için dua edeceğim. Benim akıllı güzel oğulcum, sen namazlarını kıldıktan sonra Allah dualarını hep kabul eder. Biz de her zaman beraber oluruz Allah'ın izniyle.
Allahü Teala Ankebut suresinin kırk beşinci ayeti kerimesinde
Olsun. Ya Rabbi, niyet ettim iki rekat nafile namazı kılmaya.
Allahu Ekber. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmük ve teala ceddük ve la ilahe gayruk. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağzubi aleyhim velezzâllin. Amin. Kul ya eyyuhel kafirun. La a'budu ma ta'budun ve la entum abidun ma a'bud ve la ene abidun ma abedtum ve la entum abidun ma a'bud. Lekum dinukum veliyedin. Allahu Ekber. Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim. Semiallahu limen hamideh. Rabbena lekel hamd. Allahu Ekber. Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağzubi aleyhim velezzâllin. Amin. Kul huvallahu ehad. Allahus samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Allahu Ekber. Sübhane Rabbiyel Azim. Sübhane Rabbiyel Azim. Sübhane Rabbiyel Azim. Semiallahu limen hamideh. Rabbena lekel hamd. Allahu Ekber. Sübhane Rabbiyel Ala. Sübhane Rabbiyel Ala. Sübhane Rabbiyel Ala. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Sübhane Rabbiyel Ala. Sübhane Rabbiyel Ala. Sübhane Rabbiyel Ala. Allahu Ekber. Ettehiyyatü lillahi vesselavatü vettayyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatüh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yegumul hisab. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Allahümme entes selamü ve minkes selam. Tebarekte ya zel celali vel ikram. Ya Rabbim, sana inandık, sana sığındık. Bizleri ve tüm insanları kötülüklerden, fenalıklardan koru. Senin her şeye gücün yeter. Bizlere vermiş olduğun tüm nimetler için şükürler olsun. Amin.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Bu kadar çok istiyor olman bizleri de gerçekten çok mutlu ediyor Ahmetciğim. Şimdi sana güç ve enerji verecek güzel bir kahvaltı hazırladım. Sabah namazını kılarken daha dinç ve zinde olursun.
Anneciğim sen her şeyi çok güzel düşünüyorsun. Sizler gibi annem ve babam olduğu için ben de o kadar çok mutluyum ki. Bundan dolayı Allahu Teala'ya ne kadar şükretsem azdır.
Babanla biz de senin gibi akıllı ve güzel bir oğlumuz olduğu için çok mutluyuz. Hadi şimdi hemen çayını iç ki sabah namazını vaktinde kılabilesin.
Güne sabah namazını kılmakla başlayacağız Ahmet. Bir insanın yeni bir güne namazla başlaması harikulade bir şeydir. Böylelikle insan kendini gün boyu daha zinde hisseder. Allah o günü de bereketli kılar. Her şey Allah'ın emriyle değil mi? Biz de güzel bir güne başlamak için sabah namazımızı ihmal etmeyelim. İşe evvela abdest alarak başlayacağız Ahmet. Abdest almak dini bir emirdir. Yani farzdır. Hem başlı başına bir ibadettir. Hem de özel bir temizliktir. Hadi bakalım, şimdi şu çeşmenin başına oturalım da abdest almaya başlayalım.
Peki babacığım, ben hemen oturuyorum. Şu çeşmenin başına oturayım.
Abdest almaya başlamadan evvel sana abdestin farzlarından bahsedeyim Ahmet. Bunlar abdest alırken mutlaka yapmamız gereken hareketlerdir. Abdestin farzları dört tanedir. Birincisi yüzümüzü yıkamak, ikincisi kolları yıkamak, üçüncüsü başımızı meshetmek, dördüncüsü ayakları yıkamak. Bir de abdesti bozan şeyler vardır. Bunlar da şunlardır. bir. Küçük ya da büyük abdestini yapmak, yani tuvalete girmek.
iki. Küçük ya da büyük abdestini kaçırmak. üç. Gaz kaçırmak. dört. Vücudundan çıkan ve çevresine yayılan kan, irin ve sarı su gibi şeyler. beş. Ağız dolusu istifra etmek. altı. Ağızdan tükürük miktarından fazla kan gelmesi. yedi. Uyumak. sekiz. Bayılmak. dokuz. Namaz kılarken hem kendinin hem de yanındakinin işitebileceği kadar gülmek. Bu anlattıklarımla ilgili anlayamadığın bir yer var mı Ahmet?
Benim merak ettiğim tek şey, namazdayken kendimizin duyabileceği kadar gülersek ne olur babacığım?
Hmm, o zaman yalnızca namazın bozulur Ahmetciğim. Selam verip yeniden namaza başlaman gerekir.
Şimdi çok daha iyi anladım babacığım.
Evet, hadi bakalım. Öyleyse artık abdest almaya başlayalım.
Peki babacığım.
Önce besmele çekeriz. Sonra da niyet ettim Allah rızası için abdest almaya deriz.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettim Allah rızası için abdest almaya.
Ellerimizi bileklerimizle beraber yıkarız. Sonra bir elimizin parmaklarını diğer elimizin parmakları arasında oynatırız. Sonra